Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda geleceğin yatırımı olan siber güvenlikten bahsedeceğiz. Videonun ikinci kısmında da benim de kendi sepetimde olan bir siber güvenlik fonu üzerinden yatırım ve getiri hesaplaması yapmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız siz de şu anda internettesiniz demektir. İnternet çağımızın en büyük, en geniş kitlesel iletişim aracı. Fakat bir o kadar da riskli. Bu nedenle şirketler, günümüzün şirketleri gelecek için internette güvenlik teknolojilerine, yani siber teknolojiye, siber güvenliğe yatırım yapmak zorundalar. Bunu hem tüketicileri korumak adına hem de kendilerini korumak adına yapmak zorundalar. Bakın, siber güvenlik sektörünün iki bin yirmi sekiz projeksiyonunda toplam iki yüz yetmiş üç milyar dolarlık bir gelire ulaşacağı düşünülüyor. Bu datalar statista nokta com'dan alındı. iki bin yirmi dörtte de yüz seksen üç milyar dolar seviyesinde bir gelir elde edecek siber güvenlik sektörü. Yani şunu demek istiyorum, geleceği parlak, sürekli büyüyecek bir sektör. Bakın burada da geçen yıl itibariyle en önemli on büyük şirket. Aralarında Cisco, Microsoft, McAfee, e, I B M gibi şirketler var. Bunlarla sınırlı değil tabii. Ben buraya en önemlilerini koydum. Burada Amerikan şirketleri var ama özellikle Hintli ve Çinli yazılım şirketleri siber güvenlik alanında inanılmaz büyük yatırımlar yapıyorlar. Kişisel verilerin korunması kanunu belki bizim ülkemizde çok, e, önemli değil şu anda, fakat, e, Avrupa Birliği ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde siber güvenlik şirketlerin yaptırıma tabi oldukları bir konu arkadaşlar. Yani, e, şirketlerin dataları ele geçirildiği zaman onlara inanılmaz cezai yaptırımlar uygulanıyor. Bu anlamda ben de kendi sepetim, sepetimde olan bir fonu inceleyeceğim. Sizinle paylaşmak istediğim bu. İş Portföy'ün siber güvenlik teknolojileri değişken fonu arkadaşlar. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz kırk üç. Şu anda sadece İş Portföy'de bu siber güvenlik fonu var. Bu fonun arkadaşlar yüzde elli yedilik varlık dağılımı yabancı hisse senetlerinde. Yani siber güvenliğe yatırım yapan o sektördeki firmalara, onların hisselerine yatırım yapıyor. Bakın son bir yıldaki getiri en sağ kolunda yeşille boyanmış yüzde yüz kırk üçlük, e, getiri arkadaşlar. İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fonu. Bütün diğer getiri araçları, yatırım araçlarını geçmiş durumda.
Bu fonun yatırım stratejisine bakalım. İzahnamesinde bunu görebiliriz. Bakın diyor ki fon toplam değerinin asgari yüzde sekseni devamlı olarak siber güvenlik alanında faaliyet gösteren siber güvenlik teknolojilerinin ve ekosisteminin geliştirilmesini destekleyen şirketlerin ve siber güvenlik alanında faaliyet gösteren şirketlerin hizmet servis sağlayıcılarının ihraç ettiği paylara yatırım yapacak. Bu çok önemli arkadaşlar. Sadece şu anda İş Portföy'ün bir fonu bu ama ileride bakın göreceksiniz Ak Portföy e, gibi, Yapı Kredi Portföyü gibi diğer portföy şirketleri de bu tarz fonlar kuracaktır. Bu daha yeni bir fon. iki üç yıl önce kurulmuş bir fon. Bu nedenle sadece bir yıllık getirisi var. Fakat ileride göreceksiniz daha çeşitli fonlar kurulacaktır. Peki gelelim benim de e, sepetimde olan bir hesaplamaya. Başlıkta da dediğimiz gibi, kapakta da dediğimiz gibi sadece on bin lirayla bir yatırım yapınca sekiz yüz elli bin liraya ulaşacağını göreceğiz arkadaşlar. Bunlar size komik gelmesin. Gerçek verilerle, gerçek bileşik getiri hesaplamalarıyla yapılmış bir çalışma bu. Bakın on bin T L ile birinci yılın birinci ayında başlıyoruz. Burada Ocak ayı var ama herhangi bir zamanda da olabilir. Ortalama bileşik getirisi aylık yedi nokta altmış dokuzdan hesaplıyoruz. Yani on bin liranız birinci ayın sonunda yedi yüz altmış sekiz T L olacak. Daha sonra on bin yedi yüz altmış sekiz T L sekiz yüz yirmi yedi T L'ye getirecek. Daha sonra on bir bin beş yüz doksan altı T L sekiz yüz doksan bir T L'ye getirecek. Bu şekilde bir yılın sonunda yirmi iki bin beş yüz seksen üç liralık bir fon büyüklüğüne ulaşmış olacak. Bu fona sadece on bin lira başlangıç tutarı yatırıyoruz. Ondan sonra gerisine karışmıyoruz. Ama tek yapmamız gereken fonda, fonu satmamak. Yani on bin liralık fonu alıp e, fon tutarı düşse de çıksa da e, fonu beş yıl elimizde tutmak. Birinci yılın sonunda bakın yüzde yüz kırk üçlük bir seviyeye ulaşıyor. Bunu nereden bulmuştuk? E, size gösterdim tabloyu. yüzde yüz kırk üçlük getiri sağlamış zaten son bir yılda. Yani farazi bir rakam değil, e, gerçekleşmiş bir getiri yüzdesini buraya hesaplama olarak yazdık arkadaşlar. İkinci yıla devam ed- edince e, birinci yılın sonunda toplam yirmi dört bin üç yüz on sekiz liralık tutar yine fon, fonlarda değerlenmeye devam ediyor. Yine yedi virgül altmış dokuzdan bin dokuz yüz, bin sekiz yüz altmış dokuz lira getiriyor. Yine e, bu şekilde bileşik getiri formülüyle fona hiç dokunmadan devam ettiğimizde e, ikinci yılın sonuna doğru bakın e, fonumuz e, elli beş bine yaklaşacak değeri.
Ee, burada önemli olan bileşik getiri arkadaşlar. Bileşik getiride bazı arkadaşlar bu rakamlar olmaz diyor ama e, ben onlara şu cevabı veriyorum. Enflasyonun yüzde iki yüz olduğuna e, inanıyorsunuz da bu rakamların olmayacağına, olacağına neden inanmıyorsunuz? Onu anlayamıyorum. Yani e, TÜİK verilerinin iki katı olarak ENAG verilerini düşündüğünüzde enflasyonun iki katına, üç katına, iki buçuk katına çıktığını düşünebiliyoruz. Ama bu fonların bu kadar getirme, getirmeyeceğini düşünüyoruz. Bu abes arkadaşlar. Dolayısıyla bu hesaplamalar tamamen rasyonel, matematiksel, e, doğru hesaplamalar. Bakın ikinci yılın sonunda on bin lira elli dokuz bin yüz kırk bir lira oldu ve e, yüzde yüz kırk üçlük olan birinci yıldaki oran yüzde beş yüz doksan bir oldu. Bu arada bu fon bu, bu kadar getiri e, olma, olması da benim için, yani kişisel olarak söylüyorum, çok önemli değil. Belki yüzde iki yüz, yüzde üç yüz de getirebilir. Bu, bu şekilde olsa bile ben bu fonların, yani bu sektörün, siber e, güvenlik sektörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü yıla geçtiğimizde yine e, on bin liramızın ne kadar hızlı bir şekilde bileşik getiriyle değerlendirdiğini rakamlarla görebilirsiniz. E, yani bir kar topu, kar topu gibi, yani İngilizce'de snow, snowball effect dediğimiz kar topu e, büyümesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada önemli olan fonu satmamak arkadaşlar. Fonu e, tıpkı e, bir bebek gibi büyütmek. Üçüncü yılın sonunda on bin lira bakın yüz kırk üç bin sekiz yüz, sekiz yüz yirmi beş lira olmuş oluyor ve yüzde bin dört yüz otuz sekizlik bir getiri söz konusu. Buna başka fonlarda da rastlayabilirsiniz. Yani üç yıllık olup da yüzde bini geçen fonlar var. Yani dolayısıyla şaşırtıcı gelmesin size. Tefas'tan bunları sıralayıp bakabilirsiniz. Benim e, projeksiyonumda bu fon beş yıllık ol- olacak arkadaşlar. Yani ben beş yıllık bir e, çalışma yaptım. Onun için bu beş yılı e, tamamlayarak size göstermek istiyorum. Bakın dördüncü yılda da on bin liramız yine kartopu etkisiyle büyümeye devam edecek. dördüncü yılın sonunda e, ortalama yedi virgül altmış dokuz e, değer artış oranıyla üç yüz kırk dokuz bin yedi yüz altmış yedi liraya ulaşmış olacak fonumuzun değeri. Bu da üç bin dört yüz doksan yedilik, yani yüzde üç bin dört yüz doksan yedilik bir getiri demek arkadaşlar.
beşinci yıla geçerken bakın bu tutar üç yüz kırk dokuz bin yedi yüz altmış yedi T L, e, yedi virgül altmış dokuzdan yirmi altı bin sekiz yüz seksen beş lira getirecek o ayın sonunda. Daha sonra yine getirisini de toplayıp yine değerlenmeye devam edecek. Bakın rakamları tek tek okumuyorum. beşinci yılın sonunda da arkadaşlar on bin liramız sekiz yüz elli bin lira olmuş olacak. Yani kapakta yazdığım, e, bugünün on bin lirası beş yıl sonra sekiz yüz elli bin lira olacaktır. Enflasyonu düştüğünüz zaman da yine, e, muhtemelen, e, getiri ikiye üçe katlanmış olacaktır arkadaşlar.